Büyükşehir Belediye Meclisi Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen Başkanlığı'nda toplandı. Gündem maddelerine geçilmeden önce AK Parti grubundan Murat Özcan söz aldı ve URAYSİM projesi ayrıca kaçak villa iddialarını sordu.
Bu bahsedilen arazi eğer olmayacaksa mantıklı bir şekilde neresi olur bunu konuşmamız lazım. Başka türlü bu teşvikli proje eğer bu memleketten giderse Eskişehir'imizin uğrayacağı zararı da iyi hesap etmek zorundayız. Tartışmaları siyasi ve kişisel olmaktan çıkartıp Eskişehir'in menfaatine oturtmamız gerekiyor. Ve dolayısıyla da bu anlamda ne yapılması gerekiyorsa ama ne yapılması gerekiyorsa adım atılması gerektiği tarafındayım. Diğer taraftan Sayın Başkan, biliyorsunuz çevre yolu üzerinde Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'ne ait hizmet alanı, eski garaj diye tabir ettiğimiz alanda e, belediyenizin aylardan beri, hatta yıllardan beri orada bir tadilat çalışması olduğunu e, ve ondan sonra da bir imar çalışması olduğunu da bu mecliste şahit olduk. Ticaret alanına meclisten oy çokluğuyla geçirilen alanın geçen mahkeme tarafından e, sizin iddia ettiğiniz gibi e, hazinenin izni dışında, şehrin izninin dışında, e, tahsisin dışında bir imar çalışması yapıldığı için mahkeme bu kararı bozdu. Bu mahkemeyi belki daha üst bir mahkemeye de taşıyabilme hakkınız da vardır. Elbette ki vardır hukuksal olarak ama bu geçecek olan zaman içerisinde eğer belediyemizin bir B planı var mıdır yok mudur buradan merak ediyoruz. Yani eğer burası sizin isteğiniz dışında ticaret alanı olarak kullanılmayacaksa ne olarak kullanacağı e, düşüncesiyle Büyükşehir Belediyesi'nin bir B planı var mıdır merak ediyoruz, kamuoyu da merak ediyor. Diğer taraftan bu tarz yatırımlar hep belediyenin şirket...
Pardon, bu eski bakım onarımın olduğu yeri söylüyorsunuz değil mi?
Evet, evet, evet. Bir de bu tarz yatırımlar e, ihale Büyükşehir Belediyesi'nin ihaleye çıktığı yatırımlar değil. Genellikle büyükşehir şirketlerinin kendi yatırımları olarak gözüktüğü için bu konuyla ilgili bir bütçeden de haberdar değiliz. Yani kamuoyunda da ciddi tartışmalar var. Buralarda on milyon diyen var, yirmi milyon diyen var, otuz milyon diyen var. Sanki açık artırmayla merak edilmiş gibi de çeşitli söylentiler de dolaşıyor. Dolayısıyla da Büyükşehir Belediyesi'nin şirketleri bu konuyla ilgili burada yaptığı bir imar tadilat çalışması içerisinde ne kadar bir bütçeyle bu işi yapmıştır? Eğer elinizde bir bilgi varsa da bunu kamuoyuyla paylaşmanızı istiyoruz. Eğer e, burada harcanan bu rakam eğer amaç sadır olmadıysa sizce bir kamu, olarak, kamu zararı olarak da gözüküyor mu, gözükmüyor mu? Bu konudaki fikrinizi de kamuoyu merak etmektedir.
Diğer taraftan biz sizin e, meclise başkanlık etmediğiniz dönemler içerisinde mecliste birçok tartıştığımız konu var. E, tabii tartıştığıyla kalınmış gibi de gözüküyor ama e, esasen sizi ilgilendiren tarafları olan tartışmalar da olduğu için ilk defa da meclise başkanlık ettiğiniz için kamuoyu da bu konuyla ilgili Yılmaz Büyükerşen'in görüşlerini de merak etmektedir. Söğüt önünde ailenize ait olan bir yerin e, kaçak villa inşaatı gibi manşetler atılarak kamuoyunda işlendiğini gördük. Burada bazı arkadaşlarımızla bu konuyu değerlendirdik, tartıştık. Tepebaşı Belediyesi de bu konuyla ilgili tabii ki işlemlerini yapmıştır ama siz <coughs> konunun bir tarafı olarak bu konuyla ilgili e, görüşleriniz nelerdir?
Başkan Büyükerşen ise bu iddialara yanıt verdi.
Yanlış yazıyor partili muhalefetteki bazı arkadaşlarımızın beslediği kira ya da kiraladığı kalemler. Villa değil, yalı yalı. Yalı. İki odalı bir mutfaklı yalı. Efendim onu da hemen size anlatayım. Ee, benim hanımın yıllar önce edindiği oradan bir tarla var. Tarlamızın da bir komşusu var. Eskişehirli yine inşaat malzemeleri falan satan bir komşumuz. Bitişik iki tarla. Aslında o iki oda ve bir mutfak, büyüyecek bir mutfaktan ibaret. Önüne sonradan bizim projede veranda eklediler. Önüne değil de arkasına veranda eklediler. Yani bir sundurma indirdiler. Veranda oldu. Ee, o yanımızdaki komşumuz gidiyor, hazır portatif prefabrik evler var şimdi biliyorsunuz. Prefabrik değil de sıkıştırılmış betondan plak pencereleri açılmış, çerçeveler vidalarla getirip kuruyorsunuz. dört veya beş günde kuruluyor. Kendi bahçesine, hemen bitişiğimizdeki tarlasına yapmak istemiş. Fakat sonradan durumu müsait olmamış. Bana dedi ki ya böyle bir yer aldım, bunu benim bekçi mekçi de yok. Bizim tarlada hiç olmazsa bekçi var. Ara sıra e, giderler oraya bakarlar falan. E, senin buraya koysak olmaz mı bunları? Nedir onlar? Baktım. Resmi de var. E ya dedim peki senin oraya atacaksın, yığdırmışım bunları, çürüyecek. Vallahi çürüyecek ama ne yapayım? E sat bana dedim, benim bizim, bizim tarlaya kuralım. Yani hanımın tarlasına kuralım. Peki dedi. Ve ondan satın aldık o iki oda ve bir mutfaktan ibaret e, portatif vidalarla sıkışılan ki Eskişehir yolu, Bursa yolunda giderseniz onlardan gördüm sonradan. Eskişehir sağ tarafta bir yerde bir firma bu tür şeyleri yapıyor. Prefabrik evleri yapıyor. Üstüne de basit bir çatıyı giydiriyor. Hafif profilden yapılmış bir çatıyı giydiriyor. Yapıldı. Mesele bu. Ben yalnız Belediye başkanı olarak bunlarla uğraşacak durumda değilim. Arkadaşlarımdan birine, ismi lazım değil, rica ettim. Dedim ki ya siz takip ediverin de şurayı kurdurun şunu. İşlemleri neyse onu da yapın. Peki dediler. Ben unuttum bile. Nihayet işte üç dört gün e, içerisinde kurulan o e, yalı ya da villa, meşhur villa. E, kültürüne kurban olayım ona villa diyenlerin. Onu diyenlerin de kim olduğu aşikar. Siz de biliyorsunuz, ben de biliyorsunuz. Ona cevabımı ayrıca vereceğim daha sonra. E, bu arada müracaat edecek. Aman dedim, sıkı sıkıya da tembihledim o arkadaşıma. Dedim ki ya ne olur ne olmaz bunun iznini vesairesini alın. Tapuda mapuda yeri var mı yok mu? Peki dedi, gitti. Ve sonra geldi bana dedi ki bitti hocam, takip ediyorum işleri, sen merak etme. İyi pekala dedik. Ne yapmış biliyor musunuz? Orasının köy hududu meskun saha arasında olduğunu bilmiyor. Mevzuatı da çok bilmiyor. Olsa olsa bu imar affından yararlanırız bundan demiş. Ve kendi başına doğrudan doğruya internetten e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na orayla ilgili bilgileri girmiş ve karşılığında da öbür taraftan bize şey gelmiş. İşte izin müsaadesi gelmiş. İzin mi yahut da bitmiş, kabul edilmiş. Ya bu kayıt belgesi. Neyse o gelmiş. Peki dedik, üzerinde durmadım bile. Yalnız gittim gördüm. Gittim gördüm. Biraz sağına soluna çiçek miçek bir şeyler ektirttik. Bir patikasını matikasını yaptırdık. Derken su sondajı yaptırdım. Kuyudan su gelsin diye. Fakat asıl yapması lazım gelen arkadaşımızın bilseydi eğer Tepebaşı Belediyesi'ne müracaat edip projesini gösterip oradan ruhsat alabilirmiş. Ve de kanunen de müsaitmiş. Kaçak maçak sayılmazmış. Çünkü imar başka Tarım Bakanlığı'nın mı bir şeyi vardı? Ha, köy yerleşik diye bir kanun. Benim haberim yok. O kanundan da haberim yok. Yani köy yerleşik alanının inşaat yapılabilir alan olduğuna dair bilgim yok. Çünkü o kadar çok mevzuat var ki aklımda da tutmama imkan yok. Belli bir ihtiyaçtan da doğarak yapılmış değil o tarla üzerindeki. İşte yazın belediye başkanlığı bittiği gün inşallah bir gün gider belki akşam cumartesi pazar günleri oturur. Biraz salatalık, hıyar, kabak mabak bir şeyler yetiştiririz diye düşünüyordum aklımdan geçen. Samimi olarak söylüyorum bunları, hiç gülmeyin. Gerçekten samimi olarak söylüyorum.
Bir sonraki meclis toplantısının on iki Mart Cuma günü saat on yedide yapılması kararlaştırıldı.